Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muzlu, bol kremalı borcam pastam ile geldim. İnanın o kadar lezzetli ki dilim dilim tüketebileceğiniz nefis bir borcam pasta. İlk olarak yumurtamı ve bir su bardağı şekerimi karıştırma kabıma aldım. Ve mikser yardımı ile rengi açılana kadar güzel bir şekilde ara ara dinlendirerek çırpıyorum. Gördüğünüz gibi çırptıkça rengi açılıyor, çırptıkça rengi açılıyor. Ve istediğim renge geldikten sonra bu şekilde açık olması gerekiyor. Hani benim istediğim değil ama kekin kıvamının renginin bu şekilde olması gerekiyor. Üzerine 200 milimlik bardak ile yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı oda ısısındaki sütümü ekledikten sonra tel çırpıcı ile şöyle bir güzelce bir karıştırdım. Üzerine unumu ekledim. Kabartma tozumu ekledim. Nişastamı ekliyorum. Ekledikten sonra yine tel çırpıcı yardımı ile güzel bir şekilde karıştırıyorum. Unun topak halini bırakmadan güzel bir şekilde açın. Hatta ununuzu elerseniz daha bir güzel kabarır. Mutlaka ununuzu eleyin derim. Şimdi borcamımı sıvı yağ ile yağladım. Üzerine kek harcımı döküyorum. Evet, kaşık yardımı ile de tabağımdaki bütün harcı güzel bir şekilde sıyırdım. Ve tabana vurarak son halini, evet, tabana vurdum. Ve 170 derecede sararıncaya kadar pişirdim. Fırından çıktıktan sonra üzerine oda ısısındaki sütümü döküyorum. Her tarafına güzel bir şekilde gelecek şekilde sütümü döktüm. Soğumaya bıraktım. Şimdi kremam için sütümü tencereme aldım. 1 litre sütümü, 1 su bardağı unumu, 2 yumurta sarısı, 1 su bardağı toz şekerimi, tel çırpıcı ile yine unun topak kalmaması için güzel bir şekilde tel çırpıcı ile çırptım.
Ve ocakta pişmeye götürdüm. Evet, gördüğünüz gibi kremam pişti. Üzeri göz göz olduktan sonra pişmiştir. Aldım ve gördüğünüz gibi soğumaya, ılımaya bıraktım kremamı. Diğer taraftan da muzumu hazır hale getiriyorum. Çok kalın olmayacak şekilde bütün muzlarımı doğrayıp hazır hale getireceğim. Soğumuş olan kekimin üzerine muzlarımı bitişik olacak şekilde bütün muzlarımı bu şekilde bitişik olacak şekilde diziyorum. Elinizde, evinizde ne kadar muz varsa hani bitişik olmayacak şekilde de dizebilirsiniz. Muzunuza göre dizimini siz ayarlarsınız. Evet, son olarak ılıyan kremamın üzerine tekli olarak bir paket krem şantimi ekledim. Vanilyamı da ekledikten sonra güzel bir şekilde pürüzsüz kıvam alana kadar, akışkanlığı güzel bir şekilde olana kadar mikser ile tekrar çırpıyorum. Bu yaklaşık bir 5 dakika sürdü. Ama bu arada unutmadan söyleyeyim, mikserinizi ara ara dinlendirin, motorunu yakmayın. Mikseri ara ara dinlendirerek akışkan ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar kremamı çırpıyorum. Çırpma işlemim tamamlandı. Şimdi muzlarımın üzerine kremamı güzel bir şekilde yayacağım. Spatula yardımı ile tencerenin dibindekileri de döktükten sonra şimdi her tarafına eşit olacak şekilde yayıyorum. Yayma işlemim tamamlandı. Buzdolabında soğumaya bıraktım. Evet, soğuyan kremalı pastamı şimdi dilimlere ayırmak için kesim işlemine başladım.
Biraz daha uzun süre bekletmem gerekiyordu. Gün ağarmaya başlayınca yeteri kadar soğutmadan çıkarmak zorunda kaldım. Üzerini cevizli süslemeyi tercih ettim. Ama asıl yakışan yine size söyleyeyim burada toz fıstık. Yanımda olmadığı için cevizimi kullandım. Şimdi çilek zamanı, çilek zamanı, çilek de çok güzel yakışır. Evet, borcam pastam hazır. Ben bunu Ramazan'dan önce çektiğim için tadım testini yine size söyleyeceğim. Gerçekten çok lezzetli oldu. Denemenizi öneririm. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı isterim. Ve ufak bir emoji dahi olsa yorum bırakırsanız çok sevinirim. Yaptığım videolardan haberdar olmak isterseniz bildirim zil sesini açarsanız haberiniz olur. Ama beni takip edip sonuna kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel şeyler. Takipte kalın. Hayırlı Ramazanlar.